Aslında bu Müslüm Gürses'ten ben çok seviyordum. Artık geri ver, geri veremezsin şey diye, Nilüfer diye. Ondan biraz esinlenerek yapmışlar şarkıyı. Bakar mısın?
Ülkemizin genetiğini çaldın 20 yılda benim bütün gençliğimi. Geri ver, geri veremezsin aldıklarını.
Evet.
Biber gazı yedim gezide gibi. Polis niye burada, hırsız orada, sokakta değil. Geri ver, geri veremezsin aldıklarını. Bugün o gün değil, uyan Türkiye'm. Döner devran çocuk, üzülme sen, iyiler güler. Umudun olduğu yerde korku kaybeder. Burada sandıkla gelen sonunda sandıkla gider. Ölemez sokaklarda Ali gibiler. Dirilir tekrar binlercesi, söyle nasıl yeneceğim? Benim halk bana sıkma mermiler. O şanlı bayrağı sallarken bana terörist diyeceğim. Korkma diye başlar İstiklal Marşı. Korkmaz gençlerin biber gazı ve coplara karşı. Atam demişti hazır olun gaflete, hıyanete. Hangi düşman kazanmış ki söyle gencine karşı. Yasa değil rehber onun sarı.